Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda size amigurumi bebekleriniz için kullanabileceğiniz şöyle bir ayak modeli göstermek istiyorum. Ben şimdi yeni bir tarif için çalışıyorum. Yeni bir bebek tarifi. Onun ayaklarını yaptım. Şöyle kollarını da yaptım. Hatta el yapımını, kolları ayrı bir videoda yine göstermiştim. Bu tarifin nasıl bir şey olacağını bilmiyorum. Daha tam net ortaya çıkmadı ama ayak kısmını en azından sizlerle paylaşmak istedim. Tarif hoşuma gider, içime sinerse eğer belki tümünü paylaşma imkanım da olabilir ama şimdilik o konuda hani net bir şey söyleyemiyorum. Ayak kısmını sadece paylaşıyorum. Bu videoda ayaklarını yapacağım. Başka bir videoda da patik kısmını anlatacağım. Patik kısmını da yaptığımda şuraya link olarak eklerim. Patiği şu şekilde. Şimdi vakit kaybetmeden ayak yapımına geçelim. 9 zincir çekerek ayağımızı yapmaya başlıyoruz. 9 zincirimi çektim. Dipteki ilmeğe değil de yanındaki ilmeğe batarak başlıyorum. Böyle zincirin sonuna kadar 7 sık iğne yapayım. 2, 7 sık iğnemi yaptım. Buraya aynı ilmeğe 4 sık iğne yapacağım. 2, 3, üçüncüyü tekrar yapayım. 3, 4. Şöyle sıkıştırayım güzelce. Şimdi diğer tarafa dönüyorum. Diğer taraftan 6 sık iğne şöyle şöyle alacağım. 6 sık iğne yapayım. Sonra son ilmeğe çift batacağım. 6 yaptım. Şuraya da 2 tane yapıyorum aynı ilmeğe. Ve buraya ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Zincir çekip yeni sırama geçiyorum. İlk ilmeğime çift sık iğne yapıyorum. Arttırma yapmış oluyorum. Arada 6 tane sık iğne olacak. 2, 3, 4, 5, 6. Buradaki 4 tane ilmeğin her birine çift sık iğne yapıyorum. 4 tane arttırmış olacağım. 1, 2, tekrar 4 tane çift battım. Sonra 6 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya çift sık iğne 2 tane artırma yapıyorum. Bir tane yaptım artırma. Bir tane daha çift batıyorum. Sıra bitmiş oluyor. Şurada bir tane fazladan varmış gibi görünebilir. O yanıltmasın sizi. Şu ilk yaptığım zincirden sonra yaptığım sık iğneye ilmek kaydırmamı yine yapıyorum. Tekrar zincir çekiyorum. Dibindeki ilmeğe bir tane sık iğne yaptım. Yanındakine artırma yapacağım. Bir tek bir çift yaptım yani. Sonra 6 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaptım. Şimdi bir tek bir çift, bir tek bir çift, bir tek bir çift, bir tek bir çift, 4 kez tekrarlıyorum. 4 kere artırma yapmış olacağım yani. Aralarda birer sık iğne, bir sık iğne, tek bir tane de çift. Yine bu dönemeçimi yaptım. Aralarda birer boş, birer tane tek olacak şekilde 4 artırma yapmış oldum. Şimdi yine 6 sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Burada da 2 tane artırmam olacak. Önce bir tek yapacağım yine. Bir tek, buraya bir çift.
Tekrar bir tek, buraya en son ilmeğe bir çift yaptıktan sonra sıramı yine bitirmiş oluyorum. İlk ilmeğime ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bu sırada da şimdi tek tek göstermeyeyim, anlatayım yine ne yapacağımı. 2 tane tek yapıyorum. Üçüncüye artırma yapıyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane normal tek yapıyorum. Sonra 2 tek, 1 çift, 2 tek, 1 çift, 2 tek, 1 çift. Yine 4 kez tekrarlıyorum. Burada yine 4 artırma oluyor ama bu sefer ikişer aralıklarla oluyor. Sonra tekrar bu tarafa döndüğümde artırma bittikten sonra 6 tek yine yapıyorum. 6 tek yaptıktan sonra 2 tek, 1 çift, 2 tek, 1 çift şeklinde yine burada 2 tane arttırmam olmuş oluyor. Bu sırayı da o şekilde bir tamamlayalım. Şimdi buraya kadar artırmalarımızı yaptık. 4 sıra boyunca artırma yapmış olduk. Bundan sonra düz gideceğiz. Hiç artırma yapmadan 5 sıra boyunca düz bir şekilde önce bir örelim. Sonra eksiltmelere geçeceğiz. 5 sıra bunun üstüne önce düz gidelim. Evet, 5 sıra düz ördüm, tamamladım. Şimdi bu sırada bir tane sık iğne yapıyorum. Dibinden hemen yine zincir çekerek başlamıştım. Burada bir eksiltme yapıyorum. Sonra sıranın sonuna 4 ilmek kalaya kadar öreceğim. Yani 33 sık iğne öreceğim. Ondan sonra eksiltme yapacağım ve 2 sık iğne yapacağım. 33 sık iğne yapayım. 33 sık iğne yaptım. Sıramın bitmesine 4 ilmek kaldı. Buraya bir eksiltme yapıyorum. Ve son 2 sık iğneyi yapıyorum. 1, 2. İlmek kaydırmayla yine birleştiriyorum. Şimdi tekrar dibindeki ilmekten başlayarak öncelikle 12 sık iğne yapacağım.
12 sık iğne yaptım. Sonra bir tane ipi dolayarak tekli trabzan tek seferde çekiyorum. Şimdi 6 tane eksiltme yapacağım tekli trabzanla. Yani ikişer ikişer 12 tane ilmek almış olacağım birlikte alarak şu şekilde. Önce ipi doladım. Bir tanesinden çektim. Diğerinden de çekiyorum. Hepsini birlikte burayı böyle sıkı bir şekilde yapın, delik olmasın. Bir tane eksiltme yapmış oldum tekli trabzan ile. Bu şekilde 6 kez yapacağım. Birinden alıyorum. Diğerinden de alıyorum. Tek seferde çekiyorum. İkinci eksiltmemi yaptım. Bunu 6 kez yaptıktan sonra bir tane normal tekli trabzan yine yapıyorum. Şu başta yaptığım gibi. Geriye yine 12 tane sık iğne kalıyor. Bu 12 sık iğneyi de yapıp sıramı tamamlıyorum. 12. sıraya geldim. Burada 9 sık iğne yapıyorum önce. 9 sık iğnemi yaptım. Eksiltme yapacağım. Eksiltmeleri bu sefer normal trabzanla değil sık iğne ile eksiltme yapıyorum. Peş peşe 7 tane eksiltme alacağım. İkişer ikişer alarak şöyle ön noktan 7 tane eksiltme yapalım. Bu 7 tane eksiltmeden sonra 9 sık iğne sıra sonuna kadar düz yapacağız. Buralarda özellikle delik olmaması için sıkı bir şekilde yapıyorum. 4 zincirimi çekiyorum. Tekrar dibindeki ilmekten başlıyorum. Öncelikle yine 9 sık iğne yapacağım. 1 2 9 sık iğne yaptım. Burada da 3 eksiltme olacak ön tarafta. Birer tane arayla 3 tane eksiltme yapmış olacağım. 9 sık iğne, sonra bir eksiltme, şöyle bir eksilt, bir sık iğne. Tekrar bir eksilt, Bir sık iğne ve bir eksiltme tekrar yaptıktan sonra 8 sık iğne kalıyor. Geri kalan 8 sık iğneyi düz örelim sıra sonuna kadar. Evet, 14. sıraya geldim. Ben tarif oluştururken baktım, şurada bir arka tarafın daha yüksek olduğunu fark ettim. O yüzden bu sırada şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Buradan 8 sık iğne yapıyorum yine. Arka taraf yüksek olduğu için şuraya kadar 7 sık iğne yapıyorum. Ondan sonra ön tarafta biraz daha yüksek olması için tekli trabzan yapıyorum. Şöyle 7 sık iğne yapayım önce. Şimdi buraya tekli trabzan yapacağım. Sık iğnelerden sonra 8 tane tekli trabzan ipimi dolayarak tek seferde çekiyorum. 1 2 böyle 8 tane yapalım. Sonra 7 tane yine sık iğne yapalım. Sırayı o şekilde bitirelim. Evet, bu sıramı da tamamladım. Şimdi yine aynı şekilde ön tarafta trabzanlar olan bir sıram olacak. Ondan sonra hep sık iğnelerle devam edeceğim. Bu sefer 6 sık iğne yapıp ön tarafta 10 tane tekli trabzan yapacağız. Sonra geri kalan yine 6 sık iğneyi yapacağız. Bu şekilde bu sırayı da tamamladıktan sonra elyaf dolduracağım biraz. Elyaf doldururken de şekil vermek önemli. Onu da nasıl yaptığımı göstereceğim. Önce bu sırayı bir yapayım. Ön tarafını böyle güzel bir şekilde şekil veriyoruz. Şimdilik yeter. Sonra ekleme yapacağız yine. Buradan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 5 sıra boyunca düz bir şekilde örelim. Döne döne 5 sıra düz örüyoruz şimdi. Evet, 5 sıra düz bir şekilde ördüm. En son ilmek kaydırmamı yapıp zincirimi çektim. Yine bir zincirimi çektim. Şimdi şu şekilde dönüyorum ters. Bir zincir daha çekeyim. 2 zincir çekmiş oldum. Şuradan ilmeklerin şu tarafından, arka tarafından ilmek kaydırma ve 2 zincir. Hep bu şekilde gidiyorum. 2 zincir şuradan İlmek kaydırma. 2 zincir, ilmek kaydırma şeklinde bu sırayı böyle tamamlayalım. Sıramın sonuna geldim. Son ilmek kaydırmamı da yapıyorum. Bu ipi biraz uzun olacak şekilde şöyle kesiyorum. Şu kadar bir uzunluk. Zincirimin içinden geçiriyorum. Bunu şuradan içeri çekeceğim önce. Öncelikle ten rengine bağlıyorum. Birkaç sıra ten rengiyle ördükten sonra şu geçişin düzgün görünmesi için şurayı yapacağım. Önce ten rengine bir bağlayıp öreyim biraz. Şimdi ten rengine geçtim. Burada ben şöyle yapıyorum. Çorap kısmından şu bilek kısmı ten rengine göre daha kalın oluyor. Buradan daha az ilmek çıkartıyorum. Arada bazı ilmekleri atlıyorum. Siz isterseniz her birinden bir ilmek çıkarabilirsiniz. Şu anda mesela 22 ilmek var beyaz kısımda. Ben buradan 20 ilmek çıkarıp ayak kalınlığını 20 sık iğne yapıyorum. Siz isterseniz 22 sık iğne yapabilirsiniz veya şuradakini biraz daha inceltip yine 20'ye düşürebilirsiniz. Bu kısmı inceltmek isterseniz önden mesela şurada eksiltme yaptığım kısımda 2 tane daha fazla eksiltme yapabilirsiniz. Yani o ufak tefek detayları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi burada 22 sık iğne, ten renginden de 20 sık iğne çıkaracak şekilde ayarlayacağım. Bunun için arada bazı ilmekleri atlayacağım. Şimdi şöyle örmeye başlıyorum. Şurada örmediğim ilmeklerin şu tarafı vardı. Buradan alarak önce ilk bir zincir çekiyorum. Aynı delikten yine bir, bu şekilde 7 tane yapayım. Bir atlayayım. Tekrar 7 yapıp bir atlayacağım. 2, 3, 3 yaptım. 4, 5, 6, 7 yaptım. Şurada bir tanesini atlıyorum. Tekrar 7 yapıyorum.
2 sefer 7 yaptım. Tekrar bir tane atlayıp şimdi 6 tane yapacağım. 20'ye ulaşmış olacağım. Bir tane atladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptım. Şu ilk yaptığım sık iğneye birleştirip devam ediyorum. Bir sıra daha öreyim böyle. Şimdi böyle bir iki sıra ördüm ten renginden. Bunu çok fazla ilerletmeden şuradaki detayı yapalım. Şuradan tığımı batırıyorum. Bu içerideki beyaz iple şöyle ilmek kaydırma yapıyorum dışarıya. Böyle çekiyorum. Sonra diğer ilmekten içeriden beri çekip şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. Bir sıra boyunca bunu yapınca beyazla ten renginin geçiş kısmını daha düzgün duruyor. Böyle ilmek kaydırmayla bir sıra yapalım. Sıra sonuna geldim. En son ilmek kaydırmamı yaptıktan sonra bu ipi böyle çıkarıyorum. Tekrar şuradan içeriye alıyorum. Ve içerideki ten rengi ipime bağladıktan sonra içeride bunları gizliyorum ve ten rengiyle örmeye devam ediyorum. İstediğiniz uzunlukta ayak yapıp bitirebilirsiniz. Ayak yapımı bu şekildeydi. Umarım işinize yarar bir video olmuştur. Diğer videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.